Hayvan özellikleri göstertir. Ama insan öyle değildir. İnsan sevdiği için her türlü fedakarlığı yapar. Zorluğa katlanır. En tehlikeli şeylere bile girer. Sevdiğini yalnız bırakmak istemez. Ama egoist insan hayvan gibi olduğu için Allah ona hayvan hayatı yaşatıyor. Et karşısına da hayvan gibi insanları çıkartır. Hayvan ruhsuzluğunda, hayvan fakirliğinde bir acısı olur. Yani hayvan fakirliği şöyle, hırs içinde yaşar, tevekkül etmez. O tevekkülsüzlüğün acısını yaşar. Mesela hayvan öyle de çok gergindir. Azla kanaat edemez hayvan. Yani sürekli bir şeyler ister, hındarsızdır. O yüzden de çok acı çeker ama mümin fakir de olsa az bir şeyle kanaat eder, mutlu olur. Allah'a karşı gönlünde bir ferahlık olur. Ama öbürleri yani sürekli bir hırs içinde olduğu için kendini de uyanık zanneder. O aptal uyanıklık içinde sürünür. Mesela kurt kendini çok uyanık zanneder. Tilki, çakallar kendini çok uyanık zannederler. Ama hep sürünür, hep aşağılanırlar. Mesela hep bir şey hırsızlama elde etmek ister. Çok egoisttir, keyfine düşkündür. O çıkarı yüzünden hep başı belaya girer. Mesela kurt, çakal, sansar, tilki hep acı çeken hayvanlardır. Bütün ömürleri sürünmekten geçer. Mesela diyor ki Bediüzzaman ağaçlar tevekküllü olur, Allah onlar oturdukları yerde rızkını verir diyor. Çocuk tevekküllü olur, annesinin kucağında en güzel sütle beslenir diyor. En güzel şekilde kucakta ağırlanır diyor. Anne kucağında ağırlanır diyor. Çünkü Allah'a tam tevekkül eder. Kendini tamamen Allah'a bırakmıştır diyor. Ama işte kurt, çakal, tilki, sansar hırslıdır diyor. Hep aç gezerler diyor. Bütün ömürleri açlık, korku içinde, hep kovalama içinde oluyor. Her yerde kovalanır, hep yaralanırlar hakikaten. Bütün ömürleri acı çekin. Yani insanda da bu böyledir. Hırslıdır, kendini uyanık zanneder. Fedakarlığa yanaşmaz, hep aşağılanır. Hep acı çeker.
Müslümanların ahlakı olarak Allah örnek veriyor hocam inşallah Kur'an'da. Kendilerine bir açıklık olsa bile öz nefsini kardeşlerini tercih ederler yani. Kardeşliğini her zaman öncelik verirler.
Evet. Yani insanlardaki basitliğin nedeni şu oluyor. Fedakarlığın kendine yapılmasını istiyor. Mesela ona iyilik yapılmasını istiyor ama o iyilik yapmak istemiyor. Mesela ona para vereceksin ama o adilik yapacak. Ona yiyecek vereceksin ama adilik yapacak. Sen ona fedakarlıkta bulunacaksın, o sana egoistlikte bulunacak. Yani hayvan gibi yaşamak istiyor ve bunun hakkı olduğunu düşünüyor. O zaman işte onu Allah hayvan gibi insanların eline düşürüyor. Karşılıklı hayvan hayatı yaşamaya başlıyorlar. O yüzden çile çekiyorlar, acı çekiyorlar. Yoksa müminler hep fedakarlık şeklinde. O ona fedakarlık ediyor, o ona fedakarlık. Karşılıklı cennet hayatı yaşıyor adeta o zaman.
Yani o yüzden müthiş bir enerji oluyor üstlerinde.
Allah ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, Allah iyilik yapanları sever diye buyuruyor.
Evet. Mesela ona imkan sunuyorsun, o sana nankörlük sunuyor. Sen ona mesela hasta oluyor, sabaha kadar hizmet ediyorsun. Ama o hayvan gibi sen hastalandığında o çekip gezmeye gidiyor. Veyahut horlayarak uyuyor. Yani hayvan özellikleri göstertiyor. Sen onun için mesela yiyecek hazırlıyorsun. O seni mecbur zannediyor ona. Halbuki o senin nezaketinden oluyor. Ama o senin için öyle bir şey hazırlamaya gerek duymuyor. Öyle hayvan gibi yaşamayı hakkı olarak görüyor. Ve oradaki detayı da göremiyor. Yani yaptığın ahlaksızlık olduğunu da göremiyor. Yani bir de şaşırıyor o zaman aşağılandığında, ezildiğinde de. Yani bu niye oluyor ki falan diyor. Yani egoist olduğunu, ahlaksız olduğunu fark edemiyor. Mesela bak demin o kız arkadaşımız baba anneannesinin yanına gidiyor hastaneye. Şimdi uykusuz, yorgun ama bak dinç görünmesi gerekir. Yani çünkü o kadına eğer yorgun görünürse o basitlik, adilik olur. Çünkü onu yıpratmış olacak. Ne demek istiyor o zaman? Yani ben yorgun, argınım ama bak başıma öyle bela oldun ki bu kadar bitkin olduğum halde ben zorla burada senin başında duruyorum. Lanet olsun kabiliğinden. Bu ahlaksızlıktır. Öyle olmaz. O anneanne o çocukları yetiştirirken 9 ay karnında taşımış. Öf demiş mi dememiş. Bin bir türlü çile çekmiş. Demiş mi? Hiçbir şey dememiş. Küçükken ağlamış, uykusuz bırakmış, sabaha kadar uykusuz kalmış, değil mi? Ama bakmış, devam etmiş. Annesine öyle bakmış. Torunken ona da bakmıştır. O zaman o hastalanınca sen onun yanında uykusuz olduğunu göstertirsen bu adiliktir. Çünkü orada sana bir para verseler, deseler ki 10 bin lira vereceğiz sana, sabaha kadar uykusuz kalacaksın. Böyle adeta köpek dinçliğinde olur. Köpek canlılığında olur. Parayı gördüm. Ama parayı az gördün mü böyle samanla az kalmış eşek gibi perişan bir görüntü verirse bu çok çok çirkin olur. Hastaya hakarettir. Yani zulüm olur. Bu bazı tipler için söylüyorum. Mesela bu adiliktir. Biz mesela bir insana hizmette biz de istesek bitkin bir görüntü verebiliriz. Ama iman coşkusuyla ona canlılık sunuyoruz. Onlar da zannediyor ki yani biz hakikaten çok dinlendiğimiz için, iyi beslendiğimiz için böyle oluyoruz. Onun da uyku ve bitkinlik onun zaten hakkıdır gibi zannediyor. Halbuki orada ahlaktan kaynaklanan bir dinçlik var. İmandan kaynaklanan dinçlik var. Orada da hayvanlıktan kaynaklanan bir bitkinlik var. Çünkü mesela irade kullanıp insan dinçleşiyor.
Değil mi? Yani akıl kullanarak yapıyor. Yoksa kendine hayvanı bir içgüdünün içine bıraksa hayvan gibi bitkinleşir. Hayvan özelliği olarak hayvan gibi yatar. Hemen uyumak ister. Mesela insan acıkıyor ama iradesini kullanıyor. O açlıkta yine sevdiğine hizmete devam ediyor. Mesela hastaneye gidiyor adam acil. Bir gün yemek yememiş oluyor, hiç fark etmiyor. Müthiş bir adrenalinle açlığını unutuyor ve büyük bir gayretle hizmet ediyor. Ama acıktım dese, yemek yemeye gitse, onu orada bıraksa bu ahlaksızlık olur, adilik olur. Yani imanın insana verdiği bu tip coşkular vardır. Yani hizmet üstünlüğü vardır. Adam da zannediyor ki o yani ihtiyacı olmadığı için vücudu dinç, acıkmıyor. Öyleyse. Halbuki o mesela köpek gibi acıktığında onu orada bırakır. Acıktım diye bırakıp gidiyor. Acilde yatan bir hastayı. İşte bu çok korkunç bir şey. Ölmezsin ki sen açlıktan. 24 saat ne olur yani? Hiçbir şey olmaz. Su içersin, gayet güzel dinç kalırsın. Çünkü sana yani o tip bir adama sen desen ki sana bir 20 bin lira vereceğiz. 24 saat aç kalır. 48 saat bile aç kalır. Ve köpek gücünde oluyor böyle. Acayip güçleniyor para verildiğinde. Demek ki paranın sana vereceği şevki sen imanla elde etmen gerekiyor işte. Yani mesela parada inkar etmiyor. Parada hakikaten canlı olacağını söylüyor. İşte para gidecek, onun yerine iman ve ahlak gelecek. Onu para için değil de iman ve güzel ahlak için onun aynısını yapacaksın. Mesela birini koruması gerekiyor. Hayatını tehlikeye atacak. Kesinlikle yapmıyor. Ben korkarım diyor. Para veriyorsun. Yaparım o zaman diyor. O zaman sen ahlaksızlığından işte o. Ahlak eksikliğinden. Yani ahlaksızlığı hakaret olarak söylemiyorum da eksiklik açısından söylüyorum. Çünkü para verdiğinde onu yapıyorsa paranın yerine sen onda iman ve imandan kaynaklanan güzel ahlak koyacaksın. Yani para motive etmeyecek, güzel ahlak motive edecek. Mesela sahabiler Allah için mücadele ediyorlar. Adamlar diyor ki evimiz açık diyor. Evin açık tamam. Sana bir 20 kese altın vereceğiz desen, savaşmaya devam edeceksin desen, evim açık demeyi bırakır. Öyle diyor adamlar. Diyorlar ki mesela savaşmayı bilseydik gelirdik. Sana desen mesela 40 kese altın. Savaşmayı bilmediğin halde gidip savaşacaksın desen hemen gider. Çünkü çıkar. İşte insanın çıkarı güzel ahlak olacak. Yani altının yerine imanını koyacak. Vicdanını koyacak. Öbür türlü tabii ki hayvanlaşır insan. Yani kendi haline bırakırsan yani bedeni zaten insanın hayvan gibidir. Hemen acıkır, hemen uykusu gelir, hemen korkar, hemen egoistleşir. O hayvani yönünü imanla dengeleyeceksin. Hayvan olmasına müsaade etmeyeceksin. Yani eğer nefsi bırakırsan doğrudan hayvan olarak baş belası olur. Yani hayvan ilkelliği göstertir.
Mesela sahabiler iki taraftan saldırıya uğruyorlar, alttan üstten. Eğer hayvani içgüdüyle bakarsa korkar. Zaten ayette diyor ki ölüm baygınlığı geçirir gibi baktıklarını görürsün diyor kendi sana diyor. Sanki bile bile sen onları ölüme sürüklüyormuşsun gibi sana bakıyorlar diyor. Halbuki tamam adam savaşıyor. Ya arkadaş dersen yanına kocaman külçe altını koysan, iki külçe altın. Bu altın senin, savaşa devam edeceksin desen eder. Bak zaten diyor ki bize ne var ki bundan diyorlar. Ya peşin bir şey yok. Sadece Allah'ın rızası için yapıyor. Altını daha kıymetli görüyor. Halbuki altın bu dünyada başka hiç bir işine yaramıyor. Bu dünyada çok çabuk geçiyor. İmanı esas olması lazım onun yerine. Bir insan fedakarlık yaptığında o zaten onun özelliğidir zannetmeleri çok büyük aptallık. Mesela bir cesaret gösteriliyorsa, bir sabır gösteriliyorsa, bir hizmet gösteriliyorsa o insanın güzel ahlakındandır. Yoksa yani hazırda durduğundan, cebinde hazır durduğundan değil. Değil mi? Mesela yaşlı bir hasta en çok örnek olarak verebiliyorum. Ya hastanedeyken sen gözlerin gözlerin böyle akmış, bitkin, net konuştuğunu bilmeyecek halde olursan onu mahvedersin. Ama çelik gibi olursan, büyük bir dikkat, o hastalık anında sana adrenalin gelecek. Hırs yapacaksın. Ama orada Allah'ın rızasını aradığın için hırs yapacaksın. Veyahut adama işte burada hasta var, al sana 4 külçe altın desen, adam der ki bir haftada ben uyumam der. Bir hafta. 3 günde aç kalırım der yani. Hakikaten yapan olur bakın ben size söyleyeyim. Hatta bir yarışma programı vardı. Arabanın üstüne el koyuyorlardı. Adam 3 gün uykusuz kalıyordu. Yani normalde adam bir gün bile uykusuz kalamaz. Menfaati olmaz. Mesela Allah rızası için, İslam'a hizmet için bir gün uykusuz kalır.